İnkaların sadece ilkel çiftçiler olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bir daha düşünün, bu imparatorluk mühendislik kurallarını yeniden yazdı. Zirve döneminde İnka İmparatorluğu, Tawantinsuyu, Peru, Ekvador, Bolivya ve ötesine uzanıyordu. Efsaneler onların basit, izole bir halk olduğunu söyler. Gerçek şu ki, dik dağları ekmek sepetlerine dönüştüren, 40 bin kilometrelik yolları, asma köprüleri, teraslı tarlaları olan gelişmiş bir devletti. Kayıtları alfabe olmadan ama güçlü verilerle, kipu adı verilen düğümlü iplerle tuttular. Cusco, Machu Picchu harçsız, yüzyıllarca süren depremlere dayanabilen hassas taş işçiliği gösteriyor. Yönetimleri geniş mesafeler boyunca taşıyarak yiyecekleri, iş gücünü, orduları, farklı halkları tek bir çatı altında birleştirdi. İspanyol fethi hızlı ve yıkıcıydı. Ancak mirasları dillerde, patates gibi ürünlerde ve hala ilham veren mühendislik başarılarında yaşıyor. İnkalar yok olmadı, dönüştüler ve dehaları hala devam ediyor.